Filistin topraklarına yönelik terör eylemlerini sürdüren İsrail, Gazze'de yine sivilleri hedef aldı. İsrail savaş uçakları Gazze'nin kuzeyi ve batısındaki mahallelere gece boyunca hava saldırıları düzenledi. Er-Rimal mahallesinde vurulan altı katlı kahil apartmanı tamamen yıkıldı. Güvenlik ve sağlık kaynakları saldırılarda can kaybı ya da yaralanma olmadığını bildirdi. İsrail'in saldırılarına Filistin'deki direniş örgütleri füzelerle yanıt verdi. Hamas'ın silahlı kanadı İzzettin El-Kassam Tugaylarıyla İslami Cihad'ın askeri kolu Kudüs seriyeleri İsrail'e füze saldırıları düzenledi. Öte yandan Amerika Birleşik Devletleri'nin Gazze saldırılarından önce İsrail'e yedi yüz otuz beş milyon dolar değerinde hassas güdümlü füze satışına onay verdiği ortaya çıktı. Washington Post gazetesi kongre kaynaklarına dayandırdığı habere göre Biden yönetimi füze satışı onayını beş Mayıs'ta kongreye bildirdi. Habere göre Demokrat Kongre üyelerinden bazılarının bu satıştan rahatsız olduğu, İsrail'e füze satmak yerine ateşkes için baskı yapılması görüşünü dile getirdi.
Thank you, everybody. I want to speak briefly today with you all about a new uh, home between May twenty-fourth and, and July fourth.
Joe Biden yönetimi ise katliamla ilgili sorulardan kaçmayı sürdürüyor. Bir gazeteci, Amerikan Başkanı Biden'a İsrail'in orantılı davrandığını düşünüyor musunuz sorusunu yöneltti.
Prime Minister Netanyahu and I talk after that. Thank you.
Do you still believe you've defended Israel's right to defend itself? Do you still believe its actions are proportionate to what they're facing?
Biden soruya yanıt vermeden salonu terk etti. İsrail'in Filistin'e saldırıları Tunus, Yemen ve Arjantin'de protesto edildi. Mitinglerde bir araya gelen on binlerce kişi İsrail'in saldırılarını lanetlerken Filistin'le dayanışma çağrısı yaptı. İsrail'in on Mayıs'tan bu yana abluka altındaki Gazze şeridine düzenlediği saldırılarda şu ana kadar altmış biri çocuk, iki yüz on iki kişi yaşamını yitirdi, bin dört yüz kişi yaralandı.